Herkese merhaba sevgili dostlar. Bir yılı daha bitiriyoruz ve yeni bir yıl inşallah iki bin yirmi altı yılı hayırlara vesile olur. Güzel haberler alacağımız güzel bir yıl olur. Bu güzel haberlere hepimiz muhtacız. İnşallah iki bin yirmi altı yılı o iki bin yirmi beş ve öncesinde yaşanan tüm acıları unutturacak güzel bir yıl olur. Temennimiz, duamız, niyetimiz o yönde. Bu videoda biraz hasbihal yapmak istedim siz değerli abonelerle, izleyicilerle. Ama o hasbihale başlamadan önce o hasbihalin belki de en önemli unsuru olan hatırlatmayı yapayım lütfen. Kanalıma abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi ve paylaşmayı, mümkünse de yorum yapmayı unutmayın. Yorum yaptığınız kalp olabilir. Ee, kanalın daha iyi olması için öneriler de getirebilirsiniz. Buna da ihtiyacım olduğunu söyleyebilirim. E, veyahut da iyi niyet, iyi dileklerinizi de zaten e, hep söylüyorsunuz. Çok teşekkür ediyorum. O güzel mesajlarınız gerçekten beni e, kimi zaman e, duygulandırdığını da söylemeliyim. E, gözyaşı dökecek kadar. Çünkü bazı mesajlar gerçekten e, bu videoları neden yaptığımı da hatırlatıyor. O güzel mesajlara ekstradan teşekkür etmeyi de bir borç biliyorum. Yorumlarınız dediğim gibi çok önemli. Hepinize bu anlamda çok e, teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Dediğim gibi bu bir mücadele ve bu mücadeleyi hep beraber veriyoruz. Evet, ben ön planda gözüküyorum ama e, bu videoları hazırlayan arkadaşım var. O geri planda ciddi emek sarf ediyor. Sağ olsun e, benim isteklerim doğrultusunda beni kırmıyor. Bazı videoları defaatle değiştiriyoruz. Çünkü ben bu telefon e, video işinden pek anlamıyorum. O sağ olsun gerekli düzenlemeleri yapıyor, önerilerde bulunuyor. Ona göre bir şeyler yapmaya çalışıyoruz ama hoşlanmadığınız, hoşunuza gitmeyen şeyler olursa da lütfen e, yorumlara yazarsanız bu videolarla ilgili olarak biz de ona göre e, daha iyisini yapmaya çalışırız. Elimdeki imkanlarım ne yazık ki kısıtlı. Onlarla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İşte Sedat Peker'in dediği gibi bir tripod, bir telefon. Ee, o şekilde. Daha iyi belki görüntü kalitesi daha iyi olabilir. Daha iyi ses kalitesi olabilir ama e, elimden gelen şu aşamada bu arkadaşlar. Daha iyisi de olur tabii ki. Neden olmasın? Ee, Şu an için on yedi bin yedi yüz on üç abonemiz var. Ee, iyi bir abone sayısı böyle bir kanal için. Hukuk videoları yapan bir kanal için iyi bir abone sayısı ama tabii benim, beni tatmin edecek, beni mutlu edecek bir abone sayısı değil. Gönül ister ki yirmi binler, otuz binler, elli binler, yüz binler olsun. Ee, neden olmasın? Çünkü K Y K'lı arkadaşlar için genelde videoları yapıyoruz. Ee, videolarda anlatıyoruz. Yüz binlerce K Y K'lıdan bahsediyoruz. Ama e, gel gör ki bizim abone sayımız on yedi bin yedi yüz on üç. Belki beğenmiyorlardır. O da olabilir. E, belki artık bu konulardan bıkmışlardır. O da olabilir. Ama hep söylüyorum, bıkılsa da bıkılmasa da bu bir mücadele. Biz bu videolarla hem bilgilendirme yaparken hem de domuzdan kıl kopartıyoruz. Her yaptığımız video domuzda bir kıla sebebiyet veriyor. Bunu işte en son Bilal Oğlan'ın e, açıklamalarında da gördük. Ne dedi? İşte yurt dışındaki hesaplar sürekli bizi kötülüyorlar dedi. E, onlar olmasa biz daha iyi sizi soyup soğana çevireceğiz dedi tabiri caizse. Biz onları rahatsız etmeye devam edeceğiz. O yüzden bunlar, bu kanalların bir mücadele aracı olduğunu söylüyoruz. Bugün itibariyle sosyal medya e, diktatör rejimleri rahatsız eden bir durum. O yüzden e, işte bizim kanalları yasaklıyorlar. İşte benim Twitter hesabım Türkiye'de yasaklı. Niye? Rahatsız ediyoruz onları. Gerçekleri söylüyoruz. O yüzden rahatsız oluyor arkadaşlar saray rejimi. Dediğim gibi Allah nefes verdiği müddetçe de o alçakları, o hırsızları, o at hırsızlarını, o siyasal İslamcıları rahatsız etmeye devam edeceğiz inşallah. Sizin destekleriniz, o yüzden sizin destekleriniz çok önemli. O yüzden on yedi bin yedi yüz az bir rakam. Dediğim gibi e, yirmi bini görmek gerekiyor. yirmi beş bini, otuz bini bu şekilde artması gerekiyor. Destekleriniz çok önemli. E, ne yapmışız? Ona bakalım. Şöyle bir geriye dönerek. E, bu yıl altı bin altı yüz on sekiz yeni abone katılmış e, ailemize. Erdem Gençay YouTube kanalına iki bin yirmi beş yılında altı bin altı yüz on sekiz yeni abone katılmış. Şu, bununla birlikte şunu söylemeye çalışayım. E, videolarımızı arkadaşlar yüzde yetmişi abone olmayanlar tarafından izleniyor. Abone olanlarsa yüzde otuz oranında. Yani keşke o yüzde yetmiş de abone olsa da işte o yirmi, yirmi bin lira, otuz bin lira, kırk bin lira çok rahat görürüz.
E, bizim kanalımıza abone olduğunuz için e, başınıza bir şey gelmez arkadaşlar. Ben bile eğer sizin o şey açık değilse ben bile kimler bana abone onları göremiyorum. Sadece aboneliği gösterme şeyi açık olanları ancak görebiliyoruz. Onun dışında kimse e, ben de dahil olmak üzere aboneliği göremiyoruz. O sebeple çekinmeden kanalıma abone olabilirsiniz. Kaldı ki benden çok daha e, nasıl diyeyim e, rejimi rahatsız edecek e, kanallar var. Onların aboneleri e, yüz binlerde. E, siz de bu anlamda e, benim kanalıma da abone olabilirsiniz. E, yani içiniz rahat olsun bu anlamda. E, o sebeple yüzde yetmiş bence çok yüksek bir rakam. Abone olmayanlar izliyorlar e, benim kanalı. İnşallah o abone olmayanlar da abone olurlar. E, lütfen e, abone olun. E, kanalı yüzde yetmiş beş, burada da bir şey var. Çok ciddi bir orantısızlık var. yüzde yetmiş beş erkek, yüzde yirmi beş kadın e, izleyici var, abone var. E, bunda da e, inşallah kadınlara da ulaşabilmeyi becerebilirim. E, çünkü onlar e, daha bu meseleye sahip çıkabiliyorlar. E, o yüzden ama görebildiğim kadarıyla e, onlara çok ulaşamamışız. E, bu yıl içerisinde yetmiş dört video ve kırk beş short videosu yapmışım. Yani totalde yüz on dokuz video ile bitiriyoruz iki bin yirmi beş yılını. E, fena bir rakam değil. E, ama daha olur muydu? Çok konu var. Çok video yapılacak mesele var. Türkiye'de gündem bitmiyor. Gündem tükenmiyor. Ben de şunu da yapayım, bunu da yapayım diyoruz ama kendi bir de hayat meşgalemiz var. Onu da devam ettirmemiz gerekiyor. Dil öğrenmeye çalışıyorum. Ee, o da beni bayağı bir zorluyor. Bayağı bir vaktimi de alıyor. Ee, hayat meşgalesi var. Dediğim gibi bir taraftan da e, hayatımızı kurmaya çalışıyoruz burada. Ee, işte ne iş yapacağız, ne, ne, neler yapabiliriz. E, yaşımız ilerledi. E, bizim buradaki mesleğimiz, yani Türkiye'deki hukukçuluğumuz burada ne yazık ki hiçbir anlam ifade etmiyor. E, sokaktaki Mehmet Ağa'dan bir farkım yok burada. O yüzden sebeple ne iş yapabiliriz, ne iş yapabilirim, onun da bir anlamda e, beyin fırtınası dönüyor. İşte aynı zamanda dili öğrenmeye çalışıyorum. Yeni bir ülke, onun kültürüne alışmaya çalışıyorum. Bir de hepiniz biliyorsunuz benim için e, bu senenin en önemli olaylarından bir tanesi Eşim ve çocuklarım e, geldiler. üç yıl aradan sonra onlarla kavuştuk. E, onun da videosunu yapmıştım. E, izleyenler bir kavuşma hikayesi adı altında, izlemeyenler izleyebilirler. E, bu da tabii benim için çok önemli bir olaydı. üç yıldan sonra. E, tabii bir aile olduk tekrar. Çok şükür, binlerce şükür. Onun getirdiği bir yoğunluk, meşgale oldu. Ama buna rağmen dediğim gibi yetmiş dört video ve kırk beş short videosu iyi sayılar. E, ama dediğim gibi bunu normalde ikiye de çok rahat katlayabilirdim. Yani yüz on dokuz diye iki yüz videoyu çok rahat yapabilirdim. Ama dediğim gibi bu meşgalelerden dolayı, hayat meşgalelerinden dolayı ne yazık ki bu sayıda kaldı. iki bin yirmi beş yılında dört yüz kırk bir bin kez izlenmişiz. Ee, dediğim gibi bunlar beni çok tatmin eden rakamlar değil. Şuraya bir milyon deseydim keşke, iki milyon deseydim. Ee, ama dört yüz kırk bir bin kez izlenmişiz. En yüksek izlenen videomuz İmamoğlu'na Cevabımdır isimli videom otuz iki bin. Ee, Özgür Özel'e hitaben söylediğim işte ben e, Cumhuriyet Savcısı Erdem Gençay isimli videomuzda otuz bin izlenmiş. Bu şekilde. E, bu yıl neler oldu e, ile yani iki türlü düşünebiliriz. Bir Türkiye açısından, bir de K Y K'lılar açısından. Af sürekli ne yazık ki K Y K'lıların beklediği o af bir türlü gelmiyor da. Ben videolarımda anlatıyorum da gelmez de zaten. Niye? Niye? Onu hep açıklamasını yaptım. Mevcut rejim, saray rejimi tüm e, hayatiyetini, ayakta kalmasını tırnak içinde söylüyorum, FETÖ'ye borçlu ve buna muhtaç. Bu diskur devam edecek. Bu saray rejiminin dili, bu saray rejiminin dili aynı zamanda muhalefetin de dili. Muhalefetin bu konuda iktidardan hiçbir farkı yok. Bu da saray rejiminin ekmeğine yağ süren bir durum. E, o sebeple e, bu devam edecek. Gittiği yere kadar bunu devam ettirecekler. Bundan dolayı da af beklemedim, beklemiyorum da, yayınlarımda da hep bunu anlattım. E, ama inşallah olur. Çünkü yıllardır cezaevinde on binlerce masum var ve e, özgürlükleri ellerinden alınmış durumda. Müebbet almış olan askerler var, askeri öğrenciler var. Var da var yani, hangi birisini söyleyeyim. E, keşke olsa ama ben dediğim gibi beklemiyorum. E, K Y K'lılarla ilgili bu şey devam ediyor. AİHM kararlarını hızlandırdı. Yalçınkaya kararı üzerine e, çok ağır bir karar vermişti. E, ondan sonra dosyaları gündemine almaya başlarken iki bin yirmi beş yılında da E, artık karar da vermeye başladı. Hızlandığını söyleyebiliriz. Bu arada e, çok kötü verilmiş, ikinci dairenin verdiği çok kötü verdiği bir yasak kararı vardı. Çok şükür o genel e, büyük daireye gitti. Oradan inşallah güzel bir karar bekliyoruz iki bin yirmi altı yılı içerisinde. E, konuklarım oldu. Her birisine tek tek teşekkür ediyorum. Çok sayıda değil zaten. Anayasa Mahkemesi kararlarını Doktor Selami Er'le konuştuk, tartıştık, e, üzerine yorum yaptık ve e, Profesör Doktor Murat e, Yanık hocamla e, ona bağlandık. Onunla da bir iki video yaptık. E, İkisine de teşekkür ediyorum. A İ H M kararlarını ise Doktor Oktay Bahadır ve Hakan Kaplankaya ile konuştuk, değerlendirdik, tartışmasını yaptık. Hepsine buradan e, sizlerin aracılığıyla, bu kanal aracılığıyla tekrar ve tekrar teşekkür ediyorum. Hiçbir zaman beni kırmadılar. Her defasında e, yayına katıldılar. E, tekrar teşekkür ediyorum onlara. E, neler konuştuk? Abi, hukuk konuştuk elimizden geldiğince. E, Anayasa Mahkemesi kararlarını, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını, Yargıtay'ın kararlarını ve alt derece mahkemelerinin kararlarını konuştuk. Bu şekilde bir yılı bitirmiş olduk. iki bin yirmi altı yılında ise videolara devam edeceğiz. Ne zamana kadar? Arkamdaki masumlar, o masumlar gibi olanlar özgürlüklerine kavuşana kadar ee, ve şu e, iki e, e, küçük çocuğumuzun anne babaları, onlar gibi olanların anne babaları özgürlüklerine kavuşana kadar biz de dilimiz döndüğünce yapılan e, yanlışları, hataları, adaletsizlikleri, hukuksuzlukları, zulmü, soykırımı e, dillendirmeye devam edeceğiz. E, onlar bırakırlarsa, hep söylüyorum, biz bir tarafımızdan uydurmuyoruz e, bu videoları. Türkiye'de bir zulüm yapılıyor, Türkiye'de bir soykırım yapılıyor, Türkiye'de bir hukuksuzluk yapılıyor. Biz de bir hukukçu olarak bunları dile getiriyoruz. Onlar keserler hukuksuzluğu, adaletsizliği, zulmü, soykırımı, e bize de yapacak bir şey kalmaz. Belki ben de yemek videosu yaparım bundan sonra. Çok anladığımdan değil de işte işimize gücümüze bakarız biz de yani. Ee, daha çok dile odaklanırız. Daha çok işte iş güç ne yapabiliriz onu e, becermeye çalışırız işte. O sebeple videolarımız devam edecek. Umut ederim daha çok e, e, O nasıl söylenir? Çünkü iki, iki ucu e, boklu değnek gibi daha çok video e, yapmam demek Türkiye'de gündemin çok yoğun ve zulmün, soykırımın çok yoğun olduğu anlamına geliyor. E, o yüzden daha çok video yapayım e, duası yapmayayım ama e, Türkiye'de yapılanları dile getirmeye çalışacağımızı söylemiş olalım. O şekilde e, dedikten sonra temenniyle bitirelim. Umarım iki bin yirmi altı yılı masumların özgürlüklerine kavuştuğu bir yıldır. Saray rejiminin gümbür gümbür yıkıldığı bir yıl olur. Ee, ve kim nerede yaşıyorsa, Türkiye'de yaşayanlar e, şu anda Türkiye açık cezaevi, yarı açık cezaevi. İnşallah onlar daha özgür, daha müreffeh bir hayata kavuşurlar. Çünkü Türkiye bugün bitmiş bir ülke. Her anlamda. Ekonomisinden sosyaline, ahlakına kadar her anlamda bitmiş bir ülke. Çıkabilenler çıksınlar, çıkamayanlar da inşallah bir an önce dediğim gibi daha özgür, daha müreffeh bir hayata kavuşurlar. Yurt dışında olanlar da bir an önce bulundukları ülkede uyum sağlarlar. Ee, bir an önce bulundukları ülkenin dilini öğrenirler, hayata karışırlar, iş güç sahibi olurlar. Ee, ve e, bulundukları geçmişlerini unutmazlar umut ediyorum. Yaşadıklarının tecrübesini unutmazlar ve ona göre hayatlarını da idame ettirirler demiş olayım. Ee, bu şekilde de evet videomuzu bitirmiş olalım. Ee, son kanalıma abone olmayı, videolarımızı izleyip beğenmeyi ve paylaşmayı ve mümkünse yorum yapmayı unutmayın. Vesselam.